Kesirli denklemler çalışma kağıdı. Birinci soru. X kare eksi beş x artı altı bölü x kare eksi dokuz eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi nedir? Bir kesirli denklemi çözerken ilk olarak paydayı sıfır yapan değerleri bulmalıyız. Paydayı sıfır yapan değerler asla çözüm kümemizde yer alamazlar. X kare eksi dokuz eşittir sıfır. X kare eksi dokuz x eksi üç çarpı x artı üç biçiminde çarpanlarına ayrılır. X buradan üç, bir de x buradan eksi üç olarak bulunur. Burada x yerine üç veya eksi üç geldiğinde bu ifade tanımsız olmaktadır. Bu nedenle x'in alamayacağı iki değer üç ve eksi üçtür. Bunları sorunun başında belirliyoruz. Çünkü sorunun sonunda bulduğumuz x'leri dalıp da çözüm kümesine tanımsız yaparken yazabiliriz. Bunun önlemi olsun diye ilk olarak tanımsız yapanları buluyoruz. Şimdi bu ifadenin sonucunun sıfır çıkmasına gelirsek, bir kesirli ifadenin sonucunun sıfır çıkması payının sıfır olması durumunda, durumunda mümkündür. Yani x kare eksi beş x artı altı eşittir sıfır olduğunda ancak bu ifadenin sonucu sıfır olabilir. Çarpanlarına ayırırsak x, x, eksi üç ve eksi iki biçiminde. X eksi üç çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Buradan x'in alabileceği bir değer üç, x'in alabileceği diğer değer iki olarak bulunur. Fakat burada daha önce x'in üç olamayacağını bulmuştuk. X üç olduğu takdirde bu ifade tanımsız oluyor. O yüzden bu tanımsız yapan bir değer olduğu için çözüm kümesinde yer alamaz. X eşittir iki için böyle bir durum söz konusu değildir. Olamayacak değerlerin içinde yok iki. Bu nedenle çözüm kümemiz sadece ikiden oluşmaktadır. Genel bir bakış yaparsak, kesirli bir denklemle karşılaştığımızda ilk olarak x'in alamayacağı değerleri belirlemeli. Sonra bu denklemi çözmeli ve çıkan değerlerden bu olamayacak dediklerimizle eşleşen varsa elemeliyiz ve çözüm kümesine elenmeyenleri yazalım. Daha seri biçimde bundan sonraki sorularda gidelim.
İkinci soruya geldiğimizde yine benzer bir soru. X kare artı üç x eksi on sekiz bölü x kare eksi dokuz eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi nedir? Öncelikle x'in olamayacağı değerleri bulalım. Yani paydayı sıfır yapanları. X kare eksi dokuz eşittir sıfır. Yani sıfıra eşit olamaz. X eksi üç çarpı x artı üç biçiminde payda çarpanlarına ayrılır. Yani buradan x üçe eşit olamaz. Bir de x eksi üçe eşit olamaz. X bu iki değeri aldığı takdirde bu ifadenin paydası sıfır olur ki bir şeyin paydası sıfırsa tanımsızdır. X'in alamayacağı değerler bunlardır. Şimdi kesirli denklemimize baktığımızda kesirli denklemin sonucunun sıfır çıkabilmesi için payının sıfır olması gerekir. Yani bu payının sıfır, bu ifadenin payını sıfır yapanlar bu sonucun sıfır çıkmasını sağlayanlardır. X kare artı üç x eksi on sekiz eşittir sıfır dersek çarpanlarını ayırdığımızda x, x artı altıya eksi üç biçiminde ayrılır. Eksi üç ile artı altıyı çarptığımızda eksi on sekiz, artı altı ile eksi üçü topladığımızda ise buradaki x'in katsayısı üçü veriyor. Yani x artı altı çarpı x eksi üç biçiminde çarpanlarını ayırmış olduk. Yani bu ifadenin sıfır yapanlarından birisi eksi altı, diğeri ise üçtür. Fakat üç için geride e, x'in üçe eşit olamayacağı ibaresi var. Yani x eşittir üç olduğunu tanımsızlığa neden oluyor. O yüzden bu x eşittir üç ifadesi bu denklemin çözümü olamaz. Geriye sadece x eşittir eksi altı kaldı. Bu denklemin çözüm kümesi sadece eksi altıdan oluşmaktadır. Üçüncü soruya geldiğimizde birazcık daha farklı bir kesirli denklemle karşı karşıyayız. Karşı tarafı sıfır olmayan bir kesirli denklem. Önce x'in olamayacağı değerleri söylüyorum. X burada ikiye eşit olamaz. ikiye eşit olursa burası sıfır olur. X burada eksi bire eşit olamaz. Eğer bir test sorusu çözüyorsak bunları içinde barındıran çözüm kümeleri cevap olamaz. Onları o şıkları eleyelim. Ama biz burada bir test sorusu çözmüyoruz tabii ki. X'in olamayacağı değerleri belirlediğimize göre bu ifadenin her tarafında paydaları eşitler ve atarız. Artı bir bölü x artı bir eşittir bir bölü iki. Bu ifadeyi iki ve x artı bir ile çarpalım. Bu ifadeyi iki ve x eksi iki ile çarpalım. Bu ifadeyi ise x eksi iki ve x artı bir ile çarpalım. Eşitliğin her iki tarafında paydaları eşitlersek paydaları atabilme hakkımız vardır.
Ve burada bu işlemin sonucunda bütün paydaları eşitlemiş oluyoruz. Burası iki x artı ikidir. Bununla payı çarparsak iki x artı iki buluruz. Paydayı yazmamıza gerek yok çünkü paydayı atıyoruz. Çünkü iki tarafında paydaların eşittir. Artı buradaki ikiyi dağıtırsak iki x eksi dört olur. Bunu buradaki bir ile çarptığımız zaman iki x eksi dört sonucunu buluruz. Paydayı yine yazmıyoruz çünkü payda eşittir. Şunu çarparsak x kare artı x eksi iki x eksi iki yani x kare eksi x eksi iki sonucunu buluruz. Bununla ifadenin payını çarparsak o bir olduğu için x kare eksi x eksi iki sonucunu buluruz. Paydalar eşitlendiği için zaten altmış. İkinci derece bir denklemle karşı karşıyayız. Bütün her şeyi aynı tarafta toplayıp karşıyı sıfır eşitleriz. Şurayı bir düzenlersek dört x artı dört x eksi iki eşittir x kare eksi x eksi iki. Bu dört x eksi ikiyi bu tarafa atıp ardından çarpanları ayırırız. X kare. dört x bu tarafa eksi dört x geçer. Burada eksi x olduğu için eksi beş x olur. Eksi iki bu tarafa artı iki geçer. Eksi iki ile artı iki birbirini götürür. Eşittir sıfır. Ardından çarpanları ayırırsak x parantezini alırız. X eksi beş eşittir sıfır. X buradan bir sıfır çıkar. X bir de buradan beş çıkar. Karşılıklı eşitliği sağlayan değerler x sıfır ve beştir. Bakalım olamayacak dediklerimizde herhangi bir eşleme var mı? X ikiye ve eksi bire eşit olamaz dedik. Buradaki çıkan değerler sıfır ve beştir. Herhangi birini atmamıza gerek yok. Bu nedenle burada çözüm kümesi sıfır ve beştir. X'in olamayacağı değerleri baştan söylemek sonda tuzağa düşme riskimizi azaltıyor. Tabi buraya bakmayı unutmamamız lazım. Dördüncü soruya geldiğimizde yine x'in olamayacaklarını söyleyelim. Burada x bire eşit olamaz. Payda sıfır olduğu için tanımsız olur. X burada ikiye eşit olamaz. Payda sıfır olduğu için tanımsız olur. Arkasından paydaları eşitleyelim. Bütün paydaları eşitleyip atalım. Bunu iki çarpı x eksi iki ile bunun paydası ve bunun paydası ile çarpıyoruz. Bunu ise bu iki payda ile çarpacağız. X eksi bir çarpı x eksi iki. Bunu ise iki çarpı x eksi bir ile çarpacağız. Çarpmalara başlarsak yukarıda x eksi iki var. Aşağıda iki x eksi dört var. Şunları bir daha bir daha temiz bir şekilde yazalım. X eksi bir. Bunu iki x eksi dört ile çarpıyoruz.
Eksi. Buradaki üç bölü iki. Bunu bu ikisinin çarpımıyla çarpıyoruz. Şunu şurada bir çarparsak x kare eksi iki x eksi x artı iki. Yani burada x kare eksi üç x artı iki ifadesiyle paydayı genişletiyoruz. En sonuncusuna geldiğimizde x eksi bir bölü x eksi ikidir. Onu ise buradan iki x eksi iki ile çarpacağımızı görüyoruz. Şimdi bu çarpmaları yapalım. iki x eksi dört x eksi ikiyi çarpıyoruz. iki x ile çarpmayı yaparsak önce iki x kare eksi dört x eksi dört x artı sekiz. Arada eksi olduğu için buradan sonraki parantez içinde yazalım. Çünkü bu eksinin bütün hepsine dağıtılması gerekiyor. üç x kare eksi dokuz x artı altı. Paydaları eşitlediğimiz için attığımızı unutmayalım. O yüzden hiçbirinin altına paydayı yazmıyoruz. Eşitliğin her iki tarafında paydalar eşitlenirse atılabiliyor. iki x ile burayı çarparsak iki x kare eksi iki x eksi iki x artı iki. Düzenlemeleri yaparsak iki x kare eksi sekiz x artı sekiz. Buradaki eksiyi parantezin içine dağıtırsak eksi üç x kare eksi dokuz x artı dokuz x eksi altı. Bu eksi içeridekilerin hepsine dağıttık. iki x kare eksi dört x artı iki. Burayı toplarsak eksi x kare artı x artı iki eşittir iki x kare eksi dört x artı iki. Bu ifadelerin hepsini diğer tarafa atalım ve bu tarafa sıfır bırakalım. Eksi x kare artı x kare olarak geçer. üç x kare artı x eksi beş x oldu. Artı iki eksi iki geçer. İkiler birbirini götür, eşittir sıfır. X parantezini aldığımızda üç x eksi beş eşittir sıfır. Buradan x'in alabileceği değerlerden birisi sıfır. Birisi de üç x eksi beşi sıfır yapan beş bölü üç değeridir. Şimdi bu çıkan değerlerimiz geride x'in olamayacağı dediğimiz değerlerle bir eşleşme var mı? Yok. Bu ikisi de çözüm kümesi de yer alabilirler. Herhangi bir tanımsızlığa neden olmuyorlar. Bu nedenle çözüm kümemiz sıfır ve beş bölü üçten oluşmaktadır.
Beşinci soruya geldiğimizde x küp eksi beş x kare eksi dört x artı yirmi bölü x kare artı yedi x artı on eşittir sıfır görüyoruz. Öncelikle paydayı sıfır yapanları bulup x'in olamayacağı değerleri bulalım. X kare artı yedi x artı on eşittir sıfır. X, x artı beşe iki biçiminde ayırırız. X artı beş çarpı x artı iki eşittir sıfır. X buradan bir eksi beş, bir de x eşittir eksi iki çıkar. Bu iki değer bu ifadenin paydasını sıfır yaptıkları için x'in olamayacağı değerlerdir. Buradaki yaptığımız işlem paydayı sıfır yapanları bulmak için. Ve bunun sonucunda x'in alamayacağı değerleri bulmuş olduk. Şimdi bu ifadenin sonucunun sıfır çıkması ise payının sıfır olması ile mümkündür. Payı alıp sıfır eşitleyelim. X küp eksi beş x kare eksi dört x artı yirmi eşittir sıfır. Şu ikisini x kare parantezine alırsak, şu ikisini de eksi dört parantezine alırsak, parantez içlerinde çıkan çarpanların aynı olduğunu görebiliriz. Yani burada dört terimli bir ifade olduğu için aklımıza gruplama gelmeliydi. İkişerli bu ifadeyi gruplamalıydık ki burada yaptığımız şey o. Ardından da ikisinin de parantez içi aynı çıktığına göre x eksi beş parantezine alalım. X eksi beş parantezinde x kare eksi dört eşittir sıfır. Buradaki x kare eksi dört de çarpanlarına ayrılabiliyor. X eksi beş çarpı x eksi iki çarpı x artı iki biçiminde iki kare farkıdır orası da. Buradan x'in alabileceği değerler beş olabilir, iki olabilir ve eksi iki olabilir. Baktığımız zaman x eksi beş olamaz demişiz. X'in beş olmasının önünde bir engel yok. X eksi iki olamaz demişiz. Buradaki eksi iki gitti. X iki de olabilir. Bu nedenle çözüm kümemiz beş ve ikiden oluşmaktadır. Altıncı soruya geldiğimizde şuradakini bir çarpanlarına ayıralım ki paydayı eşitlerken nasıl eşitleyeceğimizi görebilelim. Ve ilk paydaları nelerin sıfır yaptığını da görmüş olacağız burada. Burası xx eksi ikiye bir biçiminde ayrılır. Eksi iki ile biri çarptığımızda eksi iki, eksi iki ile biri topladığımızda buradaki x'in önündeki eksi bir katsayısı çıkar. Bu ifade x eksi bir bölü x artı bir artı x artı iki bölü x eksi iki eşittir otuz altı bölü x eksi iki çarpı x artı bir.
İlk olarak bu ifadenin paydalarını sıfır yapan değerlerden x'in alamayacaklarını bulalım. Bu paydayı eksi bir sıfır yapar. Bu nedenle x eksi bir eşit olamaz. Bu paydayı iki sıfır yapar. Bu nedenle x ikiye eşit olamaz. Bu paydada ise şu iki çarpanı görüyoruz. Yani aynı iki sıfır yapanı buluruz. Yani bu ikisi gelir yine. Bu ifadenin çözümünde x'in alamayacağı değerler bir ve eksi bir ve iki değerleridir. Şimdi payda eşitlemeye başlarsak bu ifadeyi x eksi iki ile bu ifadeyi x artı bir ile genişletiriz. Bunu ise herhangi bir şeyle genişletmemize gerek yok. Bu sayede paydalar eşitlendiği için artık paydaları yazıyoruz. X eksi iki ile x eksi biri çarparsak x ile x'i çarptık x kare. X ile eksi biri çarptık eksi x. Eksi iki ile x'i çarptık eksi iki x. Eksi iki ile eksi biri çarptık artı iki. X artı bir ile x artı ikiyi çarparsak arada artı olduğu için herhangi bir parantez kullanmamıza gerek yok. X ile x'i çarptık x kare. X ile artı ikiyi çarptık artı iki x. Artı bir ile x'i çarptık artı x. Artı bir ile artı ikiyi çarptık artı iki eşittir. Karşıda ise paydayı eşitlerken herhangi bir şeyle çarpmadığımız için sadece otuz altıyı yazıyoruz. Şimdi bunu düzenlersek burada x kare var, burada x kare var, iki x kare. Burada eksi üç x var, burada artı üç x var. Bunlar birbirini götürdü. Artı iki artı iki artı dört eşittir otuz altı. Karşıdaki otuz altıyı bu tarafa alırsak iki x kare eksi otuz iki eşittir sıfır. ikiye bölersek her tarafı x kare eksi on altı eşittir sıfır. X eksi dört, x artı dört biçiminde çarpanlarına ayrılır bu ifade. X buradan bir dört, bir de eksi dört olabilir. Geride x'in olamayacağı dediklerimizden herhangi birisi buradakilerle eşleşmiyor. X dört ve eksi dört değeriyle. Bu nedenle buradaki çözüm kümemiz dört ve eksi dörtten oluşmaktadır. Yedinci soruya geldiğimizde x eksi bir bölü x, x artı bir eksi iki bölü x denkleminin çözüm kümesi nedir? Öncelikle paydaları eşitleyip şu denklemi normal bir denklem haline getirelim. Şuradaki x eksi bir bölü x'te şu x ile x'i çarparsak paydaları eşitlemiş oluruz. Yani yukarısı x kare eksi bir bölü x'tir. Bölü şu x ile buradaki x ve buradaki biri çarparsak paydaları eşitlemiş oluruz. X kare artı x eksi iki bölü x olur. Eşittir sıfır. Bunu ters çevirip x kare eksi bir bölü çarparsak x bölü x kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Buradaki x'ler birbirini götürür ve sonuçta x kare eksi bir bölü x kare artı x eksi iki eşittir sıfır gibi daha önceden çözdüğümüz denklemler gibi bir denklem kalır. Bunun paydasını sıfır yapanları bulup x'in olamayacaklarını buluruz. Burası x, x eksi iki artı ikiye eksi bir biçiminde çarpanlarına ayrılır. Yani paydanın çarpanları x artı iki çarpı x eksi birdir. Bu nedenle x eksi ikiye eşit olamaz. Bir de x bire eşit olamaz. X'in eşit olamayacağı değerler bunlardır. Sonucun sıfır çıkması için ise payın sıfır olması gerekir. X kare eksi bir eşit sıfır dersek x eksi bir x artı bir biçiminde çarpanlarına ayrılır. X buradan bir bir olur, bir de x buradan eksi bir olur. Buradaki bir değeri burada da çıktığından dolayı bir değerini bu ifade aldığı zaman tanımsızlığa neden oluyor. Bu nedenle buradaki bir değeri çözüm kümesinde yer alamaz. Sadece ve sadece eksi bir değerinden çözüm kümesi oluşur. Sekizinci ve son sorumuza geldiğimizde yine benzer bir soruyla karşı karşıyayız. Şurayı bir paranteze alırsak x parantezinde x artı birdir burası. Paydayı sıfır yapanlar burayı x eksi bir sıfır yapıyor. Bu nedenle x eksi bir eşit olamaz. Burayı da eksi bir yapıyor. Bunu söylememize gerek yok tekrardan. Bir de burayı x sıfır yaptığı zaman tanımsızlığa neden oluyor. X'in alamayacağı iki değer eksi bir ve sıfırdır. Şimdi soruya payda eşitleyerek devam edebiliriz. Bunun paydasını x ile çarptığımız zaman paydalar eşitlenmiş olacak. X ile çarparsak x kare eksi beş x. Bunun e, paydasını herhangi bir şeyle çarpmamıza gerek yok. Artı altı. Karşı tarafta sıfır olduğu zaman payda eşitlememize bile gerek yok. bir yazıp bir şeyler yazsak dahi sıfırla çarptığımız için sıfır edecek. O yüzden karşısı direkt sıfırdır. Paydaları eşitlediğimiz için de paydaları attık. Ardından çarpanlarını ayırırsak x, x, eksi üç ve eksi iki biçiminde çarpanlarına ayrılır. X buradan bir üç çıkar, x buradan bir de iki çıkar. Bunlardan herhangi biri geride çözdüğümüz x'in olamayacağı dediğimiz değerlerle eşleşmediği için de çözüm kümemiz iki ve üçten oluşmaktadır.
Bu şekilde bu çalışma kağıdını da noktalamış oluyor.